Açıldı. Karşı
Hı, spor kıyafetlerini giy.
E, gene mi elbiselerimi keseceğim?
Dur bakalım.
Merhaba. Anne. <laughs>
Oh, fix it up A S A P, moron, or you are dead.
Ay taktım artık tabii.
Abone olduktan sonra abonelikten çıkmayın lütfen.
Evet hadi başlayalım. Diyorum. Buradan gidip burayı alıyorum.
Al onu.
Şimdi buradan gidip bunu alıyorum.
Evet, onu da al.
Yine buradan gidip mutfaktan.
Mutfağa git oğlum.
Bakalım.
Dikkat et, yakalanma.
Ee, o.
Mutfağa gideceksin.
Hayır, geliyor.
Mutfağa mı geliyor?
Aha.
Hmm, dikkat et. Mutfaktan çıktıysa git. Dikkat et.
Mesela
Koş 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 koş. Koş hemen git.
oturma oturmadan. Ben oturmadan oturmadan.
Al yukarıdan, dolaptan. Bu tarafa da. Al onu.
Şimdi. Aha mutfağa geliyor. Buradan gideceğim.
Dikkat et.
Buradan gidip.
Televizyonun odaya git.
Hayır. Geliyor.
Geliyor mu?
Oturacak.
Dur bakalım.
Arkadaşlar. Yandık biz.
Yo, yukarı çıkıyor.
Yukarı çık yukarı çık. Buradan gideceğim. Doğru mu yapıyorum?
Evet oğlum. İn.
İn. Oraya. Buradan gidip oraya.
Televizyonun odaya git. Aferin. Kumandayı bul.
Buradan oraya.
Kumandayı bul. Kumanda nerede?
Ben de orada.
Kumandayı. Sık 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 sık. Sonra topları televizyonun arkasına koyalım. Hadi hadi hadi. Hadi büyük tuzak kuruyoruz. Hadi. Koy oraya. Fişi tak, fişi tak. Aşağıya eğil, aşağıya eğil. Fişi taksana. Topların fişini takmadın. Çabuk. Bak onu tak.
Evet. Şimdi çık.
Şimdi adam gibi saklanacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi kaç saklanıyorum.
Saklan.
Saklan. Burada beni göremez arkadaşlar.
Evet, göremez.
Saklandım.
Evet, hazırım. Spora gidiyorum. Şu kumandaya bir basayım. Aa! <laughs> Bak şimdi. Çok güzel tuzak kurduk arkadaşlar. Bak. Woo! <laughs> Süpersin.
Hadi diğerini yapalım.